Erzincan'da geleneksel olarak uzun yıllardan bu yana süregelen tandırda kelle yemeği farklı damak tadıyla Erzincan halkının olmazsa olmazları arasında yer alıyor. Erzincan'da kelle yemeğinin ilklerinden olan ve Kelleci Sadık olarak tanınan Sadık Ceylan'ın oğlu Serkan Ceylan, babasının mesleğini devam ettiriyor. Vefat eden babasından öğrendiği usul ile mesleği devam ettiren Ceylan, mezbaneden aldığı kellelerin derisini yüzerek özenle temizliyor ve akşam saatlerinde odun ateşinde yanan tandırlara yerleştiriyor. Tandırda 6-7 saat pişen kelleler gece saat 3'te hazır oluyor. Sabah gün ağarmadan başlayan servis sabah namazı vaktiyle birlikte günün ilk ışıklarıyla da devam ediyor. Merkez çarşısındaki küçük iş yeri dolup taşarken bu hareketlilik saat 9'a kadar devam ediyor. Tandırdan çıkarılarak nacakla ortadan kırılan ve özellikle elle yenen ve sadece kekik ve tuzla tatlandırılan kelleye doyum olmuyor. Bazı günler erken saatlerde servis biterken müşterilerin geri döndüğü bile oluyor. Şehir dışından gelen misafirler ise bu lezzeti tatmadan gitmiyor. Yoğun ilgi gören kelle geleneği daha uzun yıllar devam edeceğe benziyor.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.